Evet arkadaşlar, güne çok erken başladım yine. Şu an e, Karaalioğlu Parkı'ndayım. Arkamda Hıdırlık Kulesi var. E, şu an giriş e, kapalı. Arkeolojik çalışmalardan dolayı kapalıymış. Ben de buradan ufak ufak anlatacağım size. Gördüğünüz yapı ikinci yüzyılda e, yapılıyor. Roma Kralı'nın yaptırdığını düşünüyorlar. Daha tam bilinmiyor arkadaşlar. Şöyle size kazı alanını göstereyim. Önceden burası önceden burası deniz feneri olarak kullanılıyormuş. Alt tarafı kare, üst tarafı silindir biçiminde gördüğünüz gibi. Alt tarafta bir oda var. Üst taraf sadece bir kitle, e, taş kütlesi arkadaşlar. Çevresinde sadece dolanacak bir yer var. Böyle de gezmeye devam edeceğiz. Bugün şehir merkezinde olacağım. Belki bir at çiftliği planımız bile olabilir. Bilmiyorum, bakacağız artık. Görüşürüz. Şu an Hadrian Kapısı'nın bulunduğu bölgedeyiz. Bir diğer adıyla Üç Kapılar. Ee, burası milattan sonra yüz otuz yılında yapılıyor. Roma İmparatoru Hadrianus'un gelişi şerefine yapılıyor burası arkadaşlar. Burası kale içine girişin en önemli noktalarından birisi. Yani eser çok sağlam olarak koruna gelmiş bugünlere kadar. Size de tavsiyem kale içine girerken bu girişleri kullanmanız. Kale içine bu taraftan girdikten sonra çok güzel sokaklar sizi karşılıyor. Eski yapı evler var. Eski yapı evlerin dışında yeni yapılan e, evler bile eski yapıya uygun bir şekilde yapılmış. Sırıtmıyor hiçbir şekilde. Sokakları cidden çok temiz, çok düzenli. Ben sevdim. E, sokaktan geldim, tekrar gideceğim. Bakalım.
Bu arada dünkü ulaşım ücretlerinden bahsetmem gerekirse e, Aspendos'a e, zaten biliyorsunuz yürüyerek gittim. Oradan otobüse bindim. E, çok az kalmıştı. Sağ olsun amca benden para almadı. Ama ondan sonra Aspendos'tan Serik otobüsüne, yok Serik otogarına e, üç buçuk lira gibi bir para verdim. Serik'ten Aksu'ya gittim. Aksu Perge'nin bulunduğu bölge. E, oraya dokuz lira verdim. Ardından otobüse binmek için e, Antalya kartı aldım. Merkez Kaleiçi'ne gelmek için. yedi buçuk lira gibi bir ücreti var Antalya kartın. Ama maalesef otobüse binemedim. Çünkü gelmedi. Çok geç geldi. Ben taksiyle geldim. Ee, taksi fiyatını da söyleyeyim. Ee, Serik tarafından buraya yetmiş lira verdim Kaleiçi'ne. İnşallah benim kadar şanssız olmazsınız. Size otobüs denk gelir. Evet, şu an e, Antalya Kundu'da bir at çiftliğine geldik. E, arkadaşımla birlikte. Onlar şu an at biniyorlar. Hava biraz esti ya. Ee, eğer canım isterse ben de bineceğim. Şu an için pek ata binecek e, hevesim yok. Arkadaşımın da atının biraz huysuz olduğunu gördükten sonra kalçamı kırmak için daha erken olduğunu düşünüyorum. Biraz buradan çekim yapacağım. Sonrasına bakarız.
At biraz huysuz çıktı. Bizimkiler düştüğünü görmek istiyor. Ulan millet sevgilisiyle Game of Thrones sahnesi gibi at biniyor. Bu bizim yenge bu arada. Ben de madem ben de burada kaldım, size birkaç bilgi vereyim at çiftliği ile ilgili. Şimdi burada isterseniz biniş dersleri alabiliyorsunuz. Şu at çok yakışıklı ya. Ee, Umut selam ver. İsterseniz e, biniş dersleri alabiliyorsunuz. E, at da kiralayabiliyorsunuz. Atlar aylık olarak kiralanıyormuş. E, işte en düşüğü üç bin lira falan aylığı. Ulan <laughs> at işte. Neyse. Onun dışında arkadaşlar e, burada belli bir süre eğitim aldıktan sonra belgesini alabiliyorsunuz. Burada şanslıysanız bir hoca bile olabilirsiniz. Ama o da çok zor yani. Buraya gelenler genel olarak zengin olduğu için tutup da ben burada hoca olayım diye şey yapmıyorlar. Ata binmiyorlar yani. Öylesine biniyorlar. Ee, zevke bak abi. <laughs> Neyse. Ee, onun dışında arkadaşlar buradaki en ucuz atın fiyatını öğrendim. yirmi bin euroymuş. yirmi bin euro. Şu an at huysuzluk çıkarttı. İşte ben de bundan korktuğum için binmemekten yanayım. Çünkü arkadaşım bayağıdır biniyor. Ona bunu yapan bana ne yapmaz. Good job yenge.
Ele bak, el titriyor hala. Evet, binmeyeceğim dedim ama turun geri kalanını hiçe sayarak bindim. Kardeşime teşekkür <laughs> ediyorum. Bu kötü tecrübeyi bana yaşattığı için. Ama çok güzeldi. Ee, burası neredeydi kanka? Kundu, Kundu.
Antalya Kundu'da.
Aynen Kundu'da.
Antalya Atlı Spor Kulübü.
Eğer gelirseniz arkadaşımı bulun, yüzde on beş komisyonla sizi buraya getirecektir. Normalde yüzde elli. <laughs> Reis. Oğlum bu koskocaman lan. Bas lan. Elim burun deliği kadar. Ananı avradını satayım. Bunun kafası da sert. Ana. Lan bu ne? Apache. Oha. Saç örmesi var. Oha. Oğlum bu atlar çok güzel. Apollo da tam ismin var ya, tam şey ya.
Frizen.
İsmine layık. Neler kanka bunlar?
Bunlar Frizen dediğin atlar.
Bunlar buranın en pahalı atları. Apollo. Colt. Bu daha yavru. Sen de büyüyünce Apollo gibi olabilirsin. Abine iyi bak. Büyüyen kaçmış. Lan bu gariban. İsmi bile yok. Senin ismin Safiye olsun. Ananı avradını satayım. Bu küsmüş kanka.
Aynen. Derdi vardı.
<laughs>
Bu tay daha bak yavru. Evet.
<laughs>
Bak bu canı yok. <laughs>
Bu arkadaşı mı? Annesi mi? Ne bu?
Yok bunlar arkadaş.
Yani annesi ise bizi falan.
Ya bu daha tay daha bu bir yaşında bile yok.
Bu mu?
Hı.
Lan ne değil? <laughs> Bu hamile falan mı acaba?
Yok yok bunlar böyle. Bunlar e, pony olarak geçiyor kanka.
Little Pony, diğeri. Şş, sakin dostum. Lütfü. Lütfü. Lan bir insan bir ata niye bu ismi verir ya? Lütfü. Şşş. Bu atın ismi Gerçek Aşk. Love. Şşt. Sahibin seni çok seviyor galiba. Ama götün dönmüş şimdi bak. <laughs> Havamızı aldık. Bize yüz vermedi kanka bu. Ne haber yakışıklı? Sana kahkül kesmeniz kim söyledi? <laughs> Day and Night. Bunun İngilizce isimler koymuşlar atlara. Daha havalı olmuş. Mesela Prenses. Ne haber? Ama bu da koskocamanmış. Lado. Gel. Bu hatta bir sıkıntı olmazsa kafes koymazlardı herhalde. Aa, bu senin biraz önceki at. Bu ne lan?
Yubili.
You will be Lucius. Hı, tamam. Sevdirmezsen sevdirme. İşte. Seve seve.
Evet, günün sonuna geldik. Antalya bu kadardı. Nadia, say hi.
Hi.
Now goodbye. <laughs> Ee, kuytu köşelerde yemek yiyoruz. Yarın Muğla var. Görüşürüz. Hadi goodbye.
Bye bye.